Beni dinleyin arkadaşlar. Bugünden itibaren dersleri boykot ediyoruz. Protesto eylemine başlıyoruz. Siz görünen yerlere sloganlarımızı yazın. Akşama buluşuruz arkadaşlar. Bu ne kız? Ne yaptı sana? Söylesene! Ne yaptı sana? Söyle diyorum, ne yaptı sana, söyle! Benim deli numarası yapan akıllı karım. Burada inelim deyince ürkmedim desem yalandır. 3 gündür ilk kez konuşuyordum. İnmezlik edemezdim.
Evlerin arasından yemyeşil, tertemiz ama küçük, kıvrım kıvrım bir dere akarmış şırıl şırıl.
Geçimsizlik vardı aramızda. Eskiden kalma bir husumet. İkide bir önüme çıkıyorlardı.
Jandarmaya, savcılığa bildirseydin.
Böyle davaları erkekler kendi aralarında hallederler. Nasılsın Feride? Nen var? Ne oldu? Yoksa beni gördüğüne sevinmedin mi? Bak sana ne getirdim. Siz delirdiniz mi? Niye seçtik biz bu adamı? Tam tersine hatlarını iyice derinleştireceksin. Daha iyi ya, yorgun, çökük, hayatın sillesini yemiş.
Ana!
Ne oldu ya?
Abe boyamasın.
Amma yaptın ya. Neydi senin adın?
Mehmet Ali.
Fotoğrafın güzel çıksın diye be Mehmet Ali kardeşim.